Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu poğaça yapacağım. Diğer dereotlu poğaçalara göre daha kolay ve daha ekonomik. Tarifime geçmeden önce destek için kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın lütfen. Karıştırma kabımın içerisine iki adet yumurta alıyorum. Yumurtaların birinin sarısını üzerine ayırıyorum. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım demet ince kıyılmış dereotu, bir çay kaşığı tuz. Tuzumu peynirimin tuz oranına göre ayarladım arkadaşlar. Sizler de kullanacağınız peynire göre ya da damak tadınıza göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz. Çok değil arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı sirke. Elma ya da üzüm sirkesi fark etmez. Şimdi bütün malzemeyi karıştıralım. Şimdi gelelim katı malzemelerimize. Unumuz ve kabartma tozumuz. Yaklaşık iki üç bardak unumu ilave ettikten sonra bir pakette kabartma tozumu ilave ettim. Hamurumuzu yoğurdukça unumuzu ilave edeceğiz. Ben yaklaşık dört su bardağı un kullandım ama kontrollü olun. Yumurtanızın büyüklüğüne göre, bardak ölçünüze göre değişebilir. Benim bardaklarım klasik çay bardaklarıydı. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olacak. Şimdi hamurumuza şekil verelim. Dilerseniz ceviz büyüklüğünde koparıp sade poğaçalar yapabilirsiniz. Dilerseniz küçük bir yuvarlak yaparsınız. İçine peynir koyup kapatırsınız. Bu şekli verirsiniz. Ama ben bugün daha da kolay bir yöntemle yapacağım. Peynirimi hamuruma ilave edeceğim. Böylelikle şekil vermek daha da kolay oluyor. Bir kase peyniri hamuruma ilave ediyorum. Peynir hamurumu hafif bir sulandıracaktır. Bunun için elimle hafifçe bir un serpiyorum. Ve tekrar yoğurup hamurla karışmasını sağlıyorum. Siz peynir miktarınızı dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi dilediğimiz şekli verip yağlı kağıt serili tepsimize dizelim. Pişince kabarıyor. Bunu da hesaba katarak dilediğiniz büyüklükte ya da küçüklükte yapabilirsiniz. Üzerlerine yumurta sarısını sürelim. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Fanlı fansız ayar fark etmez arkadaşlar. Servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.